Gülşah Yılmaz, ayakkabı dört yüz lira, çorap otuz dokuz lira, çanta yüz on dokuz lira, etek kırk dokuz lira, kemer seksen dokuz lira, gömlek yüz altmış dokuz lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Üzerinde herkesin söylediği gibi çok güzel bir gömlek var. Tasarım belli. Ama sen o gömleği mahvettin. Şöyle ki o kocaman o kemer, o rengi çok iddia, yani baskın bir renk olan, oranj mı nar çiçeği?
Nar çiçeği.
Nar çiçeği, godeli, e, zaten üstünde e, hareketleri falan var. Ona çok net bir süper bir mini bir etek giyerdin. Altında opak çorapların falan. Sen onu daha iyi kombinleyebilirdin çünkü sende öyle bir potansiyel var. E, çoraplarına gelince yani o espri, o çizmeli oraya hiç olmamış. O güzelim gömleği berbat etmişsin. Muhteşem bir gömlek, tartışılmaz yani. Veya çok güzel bir jean pantolonla böyle sigaret böyle bir jean, bir skinny pantolonla da muhteşem olurdu yani. Böyle o çorap, o kemer, o şey herhalde sen de pişman oldun.
Yani sabah ilk kez hayatımda burada kombin yaptım. Ben de çok arada kaldım. Yani kendimde iyi hissetmedim. Sonra değiştirmedim.
İşte parça çok güzel ama yani o, o, o eteği her zaman bulursun. Ama o parça, bu, ay, bu çorap nedir çocuklar Allah aşkına? Biri bana anlatsın bu çorapları.
Cici kızlar çorabı.
Yani bir şey konseptiniz olur, bir ne bileyim ben, bir okul talebesiniz, doğru biri dedi ha babam dedi. Hani bir komiklik bir şey kabul edilebilir bir şey olur ama bunun altında o, o çantanın. Haklıyız değil mi? Yedi.
Teşekkür ederim.
Tasarım gömlek güzel. Erkek ve kadın suratlar var değil mi? Güzel.
Hı hı.
Ee, şimdi o gömleğiyle eğer maskülen tarz yapmak istiyorsan, o kemer takmak istiyorsan, çanta almak istiyorsan o zaman o çorapla ve o eteğini kullanmamalısın.
Cimpan.
Biraz karışık görüyorum seni. O çorapları etek başka bir şeyle neşeli olabilir, enteresan da olabilir. Başka çanta, başka kemer. Ama hakikaten e, altındaki böyle bir ne bileyim pantolon bile, e, siyah pantolon, bol paçalı pantolon olabilir, daha cool durabilir düşünüyorum. Ayakkabını sevmedim.
Ama fena değilsin, farklısın. Bir fark, bir şey, bir şey yapmaya çalıştın.
Teşekkür ederim.
Biraz karışık, o kadar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Böyle güzel akıyor gömlek. Sonra biraz canım sıkılıyor. En sona geliyor, kalbim kırılıyor. O kalpler kalbimi kırıyor. Kötü bir espri olmuş o espri.
Anlamadığım şeylerden yola çıkınca.
Gülmüyorum hiç bak. Bu kadar neşeli bir şey yapmak istiyorsan o sıkıcı ayakkabıyla o sıkıcı çantanın elinde ne işi var mesela?
Ya arada kaldım, pantolonla giyecektim.
Ara değil, arafta kalmışsın bayağı. Ben hiç beğenmedim. Gömleğin sadece çok güzel. <laughs> Bir de yani neşe sana göre bir şey değil. Sen dramların kadınısın.
Teşekkür ederim.